Boyumun küçük olması hiç önemli değil ya diyor. Şirine ile daha iyi anlaşıyordum diyor. Süleyman abi bir anda bizi adaya hapsetti arkadaşlar. Baksanıza çevremizde çok enteresan yerler var. Bakın bakın buralara bakın, parkurlar var. Sonrasında enteresan enteresan adalar var arkadaşlar. Bırak ya beni, tamam vereceğim sana elmasını diyor ya arkadaşlar. Süleyman abi elmas borcumuz var. Hala veremedik. Like sayımız gerçekten çok düşük. Hemen balon kafanın yanına doğru gidelim. Aha, sandığa elmas mı bıraktı o?
Bana bak bana. Beni deli etmeyin. Vallahi var ya mahvederim sizi ha. Sen niye elmasını vermiyorsun kardeşim? Versene paranı.
Paramı mı vereyim? Sen bizden para mı çalacaksın Süleyman abi?
Bak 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 şuna bak ya. Ulan sen birazcık akıllı olsan benim bu yanındaki keltoşla takılmazsın ya. <laughs>
Bak ya ne diyor ya <laughs> Allah Allah. Süleyman abi buradaki sandık boş, borcunu vermemiş bu. Tepeye bak diyor. Ya baksana uçan bir şey var orada. Bulut var, bir de şimşek var. Şimşek düşüyor. Bak ya bak bana saldırıyor Süleyman abi, şuna bir şey söyle. Şuna bir şey söyle.
Kavga etmeyin, acil görevim var. Bana çok fena bir yardım lazım. Amcamın oğlunun kız kardeşi var. Çubuk insan çiziyor. Onu bulun, tamam mı? Etrafa dağıtmış. Buralar bizim arsa. Bu arsadaki çubuk adamları bulun. Her bir tanesi 500 elmas değerinde.
Nasıl yani? Bir dakika dur bir dakika, ben tam anlayamadım. Çubuk adamı nasıl bulacağız?
Çubuk adam resmini bul. Getir sandığa koy. Hadi en çok getirenin borcunu sileceğim.
Nasıl ya? Bir dakika, bundan mı? <gasps> Baksana kaç para ediyor bu Süleyman abi?
Ya senin matematiğin yok mu? Bir tanesi 500. <laughs>
<laughs> Ne oldu ya? <laughs> Bir şey diyeceğim. Sen kuyuya mı düştün? Ya bu nereye gitti arkadaşlar? Bir dakika. Tünelde bir şeyler bakıyor. Bak bak. Buradan çık oradan. İsim var ya burada he. Makro açıyor. Bakın arkadaşlar inşallah orada değildir de. Bulamazsın. Şimdi bizim görevimiz var. Görevdeyse ya biz nereye gidiyoruz? Ya aldı gördünüz mü? Bu çubuk adamlardan bulacağız. Baksana soru işareti çubuk adam. <laughs> Videodayım, izleyiciye göstereceğim ki yaptıklarını. <laughs> Arkadaşlar şimdi Süleyman abiye olan borcumuzu ödemek için makro açıyor. <laughs> Makro açıyor. Süleyman abiye olan borcumuzu ödemek için bu çubuk adamlardan bulmamız gerekiyormuş da başka var mı? Bu ne? Şey değilmiş arkadaşlar. Vallahi oradaki <gasps> 5 yazıyor burada. 5 yazıyor. 5 5. 5 yazıyor. Şifre olabilir. Hemen yukarı doğru gidelim. Etrafa dikkatlice bakacağız. Bak bana vurma artık ya. Arkadaşlar şurada bir parkur var. Hadi bakalım. <gasps> Atlayamadım, atlayamadım. Bir parkur var arkadaşlar burada. Belki burada da çizgili adam vardır. Hadi gel yarışma başlar. Nasıl başlar ya?
Yarışma başladı. Evet, görmüş olduğunuz gibi balon kafa önde gidiyor.
Ya arkadaşlar hile yapıyor, hile yapıyor. Bu balon kafa hile yapıyor. Aha yapamadı arkadaşlar. Bak işte bak sen hileci birisin ya. Şu taraftan <laughs> gidiyoruz. Buradan nasıl atlayacağız lan buraya? Sen burayı kırdın mı? Kırmış olabilir arkadaşlar. Hop. <laughs> Ya biz buraya nasıl atlayacağız? Bence buradan değil, bakayım. Yok gerçekten de buradanmış arkadaşlar. Öyle. Hop.
Senin yüzünden az daha geçiyordum. Sen var ya hilecisin. İnternete bak, internete. <laughs> Arkadaşlar hep böyle yapıyor ya. Dur bak, çubuk adamlardan bulacağım. Çubuk adamlardan bulacağım ya. Allah Allah, benimle uğraşıyor arkadaşlar ya. Demin ne güzel atlamıştım. Keltoş seni. Ben de gider başkalarını bulurum. Aha. Vallahi buldum. Normal stickman. Ya bunlar niye böyle?
Normal işte ya, Allah Allah. Hadi hadi koy koy.
Bir tane ben bıraktım şöyle. Hatta bırakmayayım, şu keltoş çalar. Envanterimde tutacağım arkadaşlar. Bir tanesini buldum. Bakalım burada var mı? İngilizce falan bir şeyler yazıyor. Bu ne? Bu ne? Aha buldum galiba. Bu ne? Aa, bir dakika, odun bulmam lazım. Kütük odun bir şeyler. Ya baksana, her türlü hile yapıyor arkadaşlar. Her türlü hile yapıyor ya. Bunu mu kıracağım? Aha kırılıyor valla. Burası neresi? <gasps> Allah, nereye geldim görüyor musunuz? Bakın burada bir şeyler var. Aha elmaslar falan var. <gasps> Uzaylı çubuk adam. Çok değerli olabilir arkadaşlar. Balon kafadan önce bulmalıyım. Bir dakika, hemen etrafı bir dolaşalım bakalım. Burada madenler falan var. Baksanıza çok enteresan bir yer. Aşağı tarafa doğru iniyor. Belki elmas vardır. İnelim bir. Hadi bakalım. Burada mı, burada mı, orada mı? Diyoruz. Kazma var burada. <gasps> Aranıyor. Bu adam kim ya? Bak mahvederim ha. Git artık ya. Allah Allah. Bak hala vuruyor ya. <laughs> Ne oldu? Bak. Özel bir şey buldum arkadaşlar. Kırmızı yazıyor, bu yeşil yazıyor. Demek ki rengine göre daha da değerli olabilir. Süleyman abiye vermeyeceğim bunları. Birazcık pazarlık yapalım arkadaşlar. Burada bir kömür bloğu var. Bunu kırabiliyoruz mu? Kırılmıyor bu. Bu nasıl bir şey ya? <gasps> Gizli yer yapmışlar. Kazma buldum diyor. Bir dakika ya, bir sürü kazma var buralarda. Baksanıza arkadaşlar, bir tanesi de bulutun üstünde. Bakın bakın. <laughs> Taşlara tırmanan bir kazma <laughs> var orada. Yukarı tarafa giden bir yer var ama öncelikle benim şu yeri kırmam lazım. Ben kırabiliyorum galiba. Ters maske burada non yazıyor diyor. Aha, <gasps> kırabiliyorum. Vallahi kırabiliyorum. Hadi gidelim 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 gidelim. Elmas buldum. Elmas buldum, elmas. Oh be, işte bu. Tamam. Madenci çubuk adam. Bak elimdekine bak, madenci çubuk adam. Tamam tamam, sakin ol sakin ol. Sakin ol. <laughs> Arkadaşlar elmas nerede? Ne bileyim nerede? Aha burada da bir tane kazma var. Bir tane de burada var. <laughs> Sen orayı kırabiliyor musun? Kapıyı da kırabiliyorum. Balon kafayı bir şekilde uzaklaştırmam gerekiyor. Balon kafa gel gel. Kapıyı mı kırdın lan? Kapıyı kırdın. Nerede uzaylı? Bak burada diyor ya. Arkadaşlar vallahi var ya, bunlardan daha da fazla bulmalıyız. Gelme peşimden, gelme. <laughs> Arkadaşlar peşimden geliyor ya. Aslında şuradan hop tamam. Bu tarafa doğru. Bulutların üzerinde bir parkur var. Non yazıyor orada diyor. Aynen aynen on yazıyor. Sen boş ver. On yazmasını boş ver. <gasps> Ulan az daha ölüyordu. Aa düşerek hasar almadı. Oradan eğilerek geçmen lazım. Bak şöyle yapacaksın. Ya bunu ben kırabiliyorum. Niye kırmıyorum? <gasps> Aşağı attı. Hileci ya. <laughs> Allah'ım geliyor. Vallahi geliyor. Şimdi arkadaşlar şuradan. Aha tamam çıktım. Burası neresi? Burada neler var? <gasps> Bu ne? Kristal çubuk adam bak. Gördün mü? Ne oldu? Çubuk adam. <laughs> Arkadaşlar hop. <laughs> <laughs> Hemen geri dönelim. Çok değerli şeyler buldum. Vallahi bunlar var ya, nereden baksanız 1000 elmas falan eder. Ama ben Süleyman abiye vermeyeceğim bunları. Göstermeyelim arkadaşlar. Aha burada bir şey var. Hadi burada çıkacak mı? Mıdı? Bu tarafta bir şeyler var mı? Sahilde olabilir mi? Tatilci, çubuk adam olabilir mi? Aha vallahi buldum bakın. Güneşleniyor. Güneşleniyor arkadaşlar. Güneşlenen çubuk adam buldum. Bu ne? Ana çubuk buldum. Vallahi çubuk buldum. Bir dakika, şu ağacın orada olabilir mi? Be burada yokmuş. Kedilere bak, hemen geliyor. İşe yaramıyor. Yüzen çubuk adam var mıdır? Hemen bakalım arkadaşlar. Şeyler var mı? Balon kafa zaten gelemiyor. Burada nasıl çıkacağım? Eyvah, nasıl alacağım ya onu diyor. Kesin var ya, benim yüzen çubuk adamı o gördü. Dur bakalım. Nerede ya balon kafa? Göster bir dakika. Göster göster. Merak ettim. Yok ya diyor. O zaman kesin burada arkadaşlar. Bakalım. Merhaba. Burada bir yerde olabilir mi? Ya bir şey diyeceğim. Bunlar elektrikli falan olmasın. Bak beni elektrik falan çarpmasın. Teknenin oraya doğru gideceğim. Bak elimdekine. Bak güneşlenen tatilci çubuk adam ya. O ne? Tipe bakayım. Ne kadar çirkin. Aynı sana benziyor ya. Kitap okuyor. Aynen aynen. Tabi tabi. <laughs> Senin gibi diyor. <laughs> Ya baksana ya. Aha bak. Bak Temel abi yapmış. Temel abi yapmış. Bak Süleyman'ın amcasının kız torununun kız evladı mı bilmiyorum ama aha bir dakika. <gasps> Tekneden attı. Bak işte makro açıyor arkadaşlar. Hileci bu. Süleyman abinin akrabalık seviyesi bayağı değişik olduğu için aklımda tutamıyorum. Aha şurada bir şey var. <gasps> Ne yaptın? Hile. Yemin ederim hile. Sen hilesin işte, hilesin. Görüyor musunuz arkadaşlar? Nereye gitti bu? Ya vallahi var ya, umarım seni almazlar, tamam mı? Hile yaptın diye. Vallahi var ya, geri doğru gitmedi. Hile yaptığını siz de gördünüz. Aha bunu alabilir miyim? Ne olur alayım. Oha da aldım. Baksanız arkadaşlar. Renkli renkli boyayla yapmış. Buradan yukarı doğru nasıl çıkacağım ben? Bir işe yaramıyor. Bak Süleyman abi düzgün düzgün şeyler ver bize. Baksanıza hiçbir işe yaramıyor. Şu karşı tarafa doğru gideceğim. Belki buradadır. Hadi bakalım. Hadi bakalım. <gasps> Partici. Partici. Baksanıza. Oha. Oha! Uy, şuraya bakın. Arkadaşlar 1 milyonuncu çubuk adam. Balon kafanın 1 milyon abonesi olur mu ya? Şöyle bir arkadaşlar like atın ya, abone olun ya bakalım. Yok canım. 10 milyonuncu. 10 milyon izlenir mi acaba bu video? Ne buldu? Allah bir şeyler buluyor. Baksanıza oradaki kumdan kalenin her tarafına bakıyor. Ben şu yolun sonuna doğru gideceğim. Hop. Atlayamadım dur. Hop. Atlayamadım. Hop. Bana bir şeyler bulmuş baksanıza. Hop. Tamam. Profesyonel parkur oyuncusu. Hop bu tarafa. Hop hop bu tarafa. Şimdi buraya doğru atlayacağım. Atladım valla. İnşallah burada vardır diyecektim. Varmış. Vallahi varmış. <gasps> Bu tarafa atladı. Bu ne? Lan bu ne? Çubuk adam değil bu. Aa, balon stickman. Balon kafayı yapmış arkadaşlar. Baksanıza ne kadar tipsiz. Hem de burada da gel. <laughs> Hem burada gel, hem normal hayatta gel, hem oyunda gel arkadaşlar. Kel Doş'un teki volkan adası var. Arkadaşlar şunu da alalım. Ay şuna bakın. Bütün envanterim doldu arkadaşlar. İnanılmaz güzel şeyler buluyoruz. Arkadaşlar şimdi burada bir yer var. <gasps> Şuraya bakın. Abi burada çubuk adam var mı? Şey diyeyim mi? Şurada olabilir. Aha da buldum. Altından çubuk adam var arkadaşlar. Elmastan var mı? Baksanıza bir sürü elmas var burada. Bu ne? Bakayım. Elmas mı? Aman aman geliyor geliyor. Çabuk bulalım. <gasps> Bulmuştum. Lan! Ne yaptın?
Ne yaptın sen? Senin yüzünden oldu. Senin yüzünden ya. Arkadaşlar yaptığı şeyi görüyor musunuz? Mumya çubuk adamı da buldu. Umarım var ya. Aha. Neresili bir yer var. Soldan gittim ben. İnşallah bana çıkar. Aha da buldum. Vallahi buldum. Baksanıza. <laughs> Zengin oldum. Zengin oldum. Bak üzerimi kapat. Sen çok kötü birisin ha. Sen çok kötü birisin. Beni çıkart buradan. Orada kaldı diyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Üzerime sandık bıraktı. Çıkamıyorum ki. Bak şeyler oldu. Yine bak ben burada kaldım. Hadi bakalım burada var mı başka bir şeyler? Tamam şimdi o volkan tarafına doğru gideceğiz arkadaşlar. Çünkü burada çok enteresan bir şey vardı. Tuzak olabilir. Dikkatli olalım. Aa! Ben alıyordum ya. Ben alıyordum ya. Arkadaşlar az daha var ya ben alıyordum. Burada ne var? Yavaş vur yavaş vur. Öldürüyordu az daha. Bu ne kadar çok parlak burası ya. Allah arkadaşlar en aşağıya doğru iniyorum. Bakalım. Hadi bakalım. Bunun bir sırası var. Bunlara bir şey bırakma. Aha, burası açıldı. Burayı açacağım. Sonra bunu açacağım. Hadi bakalım. Aha da hepsini açtım arkadaşlar. Oo! <laughs> Baksanıza inanılmaz güzel arkadaşlar. <gasps> Burada kaldım. Burada kaldım. Kapıyı aç. Kapıyı aç kapıyı. Kapıyı aç kapıyı çabuk. Diğerlerini de çaldı arkadaşlar ya. Hazine buldum diyor. Sen var ya bak harbiden çok her şeyi hak ediyorum. Ben bunu trolleyeceğim arkadaşlar ya. Baksanıza elimle toprakları kırıyorum. Seni bir yakalayayım var ya neler yapacağım sana göreceksin sen. Allah düştüm bak sinirden var ya. Neyse en azından daha da değerlisini buldum. Yukarı doğru da gidelim. Bu nasıl niye garip ya? Ne bileyim niye garip bakayım. Oha burada parkur var. <gasps> Gizli yeri buldu. Vallahi gizli yeri buldu. Arkanda canavar geliyor. Canavar geliyor. <laughs> Şaka yaptım. Hadi bakalım burada olsun ne olur. Bir şey diyeceğim. Burası çok tehlikeli bir yere benziyor. Aynı yerde mi dolaşıyorum ben? Arkadaşlar bir anda arkamdan bir şey çıkarsa vallahi çok korkarım. Bu ne? Git git diyor. Tamam gideyim o zaman. <laughs> Espriye bak ya. Buradan devam ediyoruz. Gel buraya yiyeceğim seni. Aa, arkandayım. <laughs> Şaka yaptım gel gel. Gel gel şaka yaptım şaka yaptım. Lan nerede burası? Vallahi kaybolacağız. Kaçamazsın balon seni biliyoruz. Biliyoruz. Yakalayacağız, yiyeceğiz. Kelini yiyeceğiz senin. <laughs> Ya ben nereye gittim? Aha. Digit 2R diyor. Burası neresi bilmiyorum arkadaşlar. Vallahi nereye geldik bilmiyorum. Ya nasıl buldun ya? Bakayım ne buldun? İzleyiciye göster. Ben sabahtır videodaydım. Bakayım. Bu ne? Tipsiz balon kaf stickman'i. <laughs> Arkadaşlar hemen buradan çıkalım. Nasıl çıkacağız buradan ya? Arkadaşlar ben önceden çıktım. Şimdi bakın bakmadığım yerler varsa oralara bakacağım. Aha burası neresi? <gasps> Karlı bölüm var. Vallahi karlı bölüm var. Belki burada daha fazla vardır. Buldum. Buldum. Aha donmuş. Baksanıza ne kadar çirkin. <laughs> Çok güzel ya. Vallahi var ya. Ben bunları vermeyeceğim bu arada Süleyman abi. Haberiniz olsun arkadaşlar. Bunları vermiyorum. Borcumu öderim. Yani bunlarla belki troll falan da yapılıyordur. Şöyle atlayalım bakalım. Burada var mı? Ya var ya. Noel dayının var ya. Çubuk adamını bulursak çok daha da değerlidir kesin. Allah çok soğuk çok soğuk. Tekrardan hop bu tarafa doğru. Var mı buralarda bir şeyler? Bu ne? Snowball 2 diyor. Bir şifre bulduk. Buna bakacağız arkadaşlar. Hop kaç tarafa? Ne? Snowball 1. Bunları almam mı gerekiyor? Almam gerekiyormuş. Hadi bakalım, burada da bir tane vardı. Ya Noel Babalı olanı mı buldu?
Öyle yapmış arkadaşlar ya. Umarım var ya ben bulurum diyecektim. Gerçekten balon kafam buldu. Nerede buldu? Kesin var ya bacada buldu değil mi? Bakayım. Aa, bulamamış. <laughs> Yok bulamamış derken arkadaşlar biz sandalyede oturanı bulduk ya. Aha ne 2 diyor. Tamam bunu da alalım. Şuranın tepesine çıkacağım arkadaşlar. Balon kafadan daha da fazla bulduğuma %100 var ya kesin olarak emin olabilirsiniz. Hadi bakalım. Atladım. <gasps> En üste çıkmış. Oo, öldürecek beni. Oh, vallahi öldürecek. Hemen kaçalım arkadaşlar. Plan iptal, plan iptal. Kaçalım, kaçalım, kaçalım. Gider ayak bir tane daha vurdu. Baksanıza hala atmaya devam ediyor. İnşallah <laughs> düşerek ölürsün ya. Burada var mı başka? Saklanmış kütüphaneci falan olabilir mi? Of ya baksanıza arkadaşlar. Aha da burada gizli bir yer var. Oo, sınıfa geldik. Düzgün kodu yazarsan kapı açılır. Bu ne? Y616 X. Tamam. O zaman şöyle yazmamız gerekiyor arkadaşlar. Allah yanlış yer, yanlış yer. Üstün matematik bilgilerime göre arkadaşlar. Şifre bu. Sen bunu aslında hesaplayamazsın. Hesapladım ki. Bak şimdi nasıl açıyorum kapıyı. Oha da açtım. İki tane bundan vereceğim. Bana bak, ver onları. Yemin ederim. <laughs> Tamam tamam gel takaslayalım. Gel takaslayalım gel. Ver iki tanesini, ben sana bir tane vereyim. Hayır hayır bir tane bak, hayır öyle değil. Bana ne, bana ne. Bana ne, istemiyorum. Bunu tuttum diyor ya. Ya alakasız şeyler söyleme bak gerçekten. Bak gerçek diyorum, elimdeki çok önemli. Ver iki tane. Tamam başka var mı? Zaten bunu benden almış. O iki tanelik diyor ya. Tamam ben de bunu bulmuştum bak al. Bak bunu bulmuş. Ya ben de bunu elimde tuttum. <laughs> Ben de sana buldum diyor. Süleyman abi biz bayağı fazla bulduk ya.
Bulunmamış olanlar var. Onları da haftaya bulun ama. Bana bak, onlardan bir tane eksik verirseniz var ya mahvederim sizi ha. Hapislerde çürünürsünüz.
Çürünürsünüz mü? Çürünürsünüz mü?
Çürünürsünüz lan. Bırak. Ver, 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 çabuk.
Şimdi bak Süleyman abi bizle öyle konuşursan biz bunları lava atarız he. Hadi sandıka koy diyor ya. Tamam sen de bir tane daha sandığa koy. O sandığa koy. Gel bir dakika bu sandığı alayım bir. Kapışacağız diyor. Bakalım arkadaşlar kim kapışacak. Hadi koy bakalım. Bu sandığa sen koy, bu sandığa ben koyacağım. Süleyman say say, hadi sen say. Ben bu sandığa bırakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane bulmuş. Sen bak çanlak yok. Bakıyorum. O kadar mı? Koy bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 tane bulmuş. Süleyman abi kim kazandı ya?
Şimdi hesaplamalarımıza göre, şimdi değerlilik açısından baktığımızda tabii ki kazanan belli ya.
Kim kazandı ya? Söylesene.
Tabii ki
Bak ya hala söylemiyor ya.
kazanan kişi ters maske en değerlileri o bulma. Aa, lan oğlum sen kime vuruyorsun lan? Gel gel buraya gel.
Dur dur anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz. Bak vurma vurma. Vurma, sen onu nereden buldun yine ya? Bunları ben bir alayım. <laughs> Arkadaşlar bir sonraki bölümde görüşürüz. Bunları köye götüreceğiz. Süleyman abi bayağı sinirlendi valla. İnşallah da ceza vermez bize. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar. Biz sunucuya doğru gideceğiz. Sunucuya doğru derken köye doğru gideceğiz. Ne taraftaydı acaba? Galiba. <gasps>